Hocam merhabalar.
Merhabalar Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, çok teşekkür ederim. Hocam e, geçtiğimiz günlerde e, kısırlaştırma hakkında, erkek kedi ve köpek kısırlaştırma hakkında konuşmuştuk.
Evet.
E, yanlış hatırlamıyorsam dişi kedi kısırlaştırma ayrı bir konu olarak konuşmamız gerekiyor.
Evet, dişi kedi ve köpeklerin kısırlaştırılması bambaşka bir işlem. Ovariohisterektomi diyoruz biz buna. Biz bunun adına. Yani ovaryumların ve uterusun cerrahi olarak e, uzaklaştırılması, e, çıkarılmasından bahsediyoruz. Ovaryum dediğimiz yumurtalık. Yumurtalıklar ve uterus cerrahi olarak çıkarılır. Bir Y şeklinde çift kompartmanlı bir rahim var kedi ve köpeklerde. Bir sağda bir solda iki tane yumurtalık. Sonra geliyorlar, birleşiyorlar ve tek bir kanalla ilerliyor uterusun devamı. Dolayısıyla bu üç kutuptan e, alıp rahmi çıkarıyoruz. E, burada bu operasyon tabii batın açıldığı için e, yani yine genel anestezi altında oluyor. Yine operasyon öncesi fiziki muayene, laboratuvar testleri şart. E, çünkü anestezi hassasiyeti ekstra dikkat etmek istiyoruz. E, haliyle bu, bu aslına bakarsan er, erkek kediler ve köpeklerdeki kadar kolay ve basit bir operasyon değil ama yine operasyon bölgesi çok çok küçük. Yine tedavinin, özür dilerim, iyileşmenin süresi çok kısa, bakım yine neredeyse minimum. Yapılan manipülasyon da zaten çok fazla hastayı yoracak bir manipülasyon değil. Hemen üç noktadan ufak tefek şeylerle, hepsi bağ, bağlayarak ligaşürlerle falan hemen rahmi uzaklaştırıyoruz. Operasyon yirmi dakika geçmiyor neredeyse. on dakikalık, on iki dakikalık bir operasyon. Burada önemli olan operatörün yumurtalıkları da aldığından emin olmak. Şimdi kedi kısırlaştırma, köpek kısırlaştırmada remnant ovaryon sendrom diye bir problem var. Yani kalıntı bir ovaryum sendromu diye bir şey var. Çünkü ovaryum hücresel boyutta bile kal- kalırsa eğer orada büyüyerek tümörleşiyor. Bu sizi korkutmasın. Binde bir başımıza gelecek bir durum bu. Ve haliyle kısırlaştırmaya engel bir durum değil. Yumurtalıkları ve rahmi alıyoruz. E, tabii hamilelik imkansız oluyor ovar, e, uterus rahim komple alındığı için. Ama yumurtalık alınmazsa böyle o kızgınlık dönemleri vardı ya, o kızgınlık dönemleri devam ediyor ve oradan hemen anlayabiliyoruz burada bir problem olduğunu, remnant olduğunu. Dolayısıyla onu da hemen bir, yine bir küçük operasyonla çözüyoruz. Operasyonu ilk kızgınlığına girip çıktıktan sonra yapmak istiyoruz. Kızgınlık dönemlerinde operasyon yapmak istemiyoruz. Çünkü hem yumurtalık hem de rahim fazlaca kan damarlarınca zengin olduğundan operasyon hem tehlikeli hem de zorlu geçiyor. Dolayısıyla kızgınlık dönemlerinde çiftleşmeden boş geçirip bir, bir hafta on günlük daha bir süre geçirip tekrar girecek miyiz, girmeyecek miyiz diye bir de o kan damarlarının çekilmesi var oradan. O kadar da süre bekleyip operasyon yapabiliyoruz. Bu sürede hemen hemen işte yedinci ayla onuncu ay arasına falan denk geliyor.
sekizinci dokuzuncu aylarda e, dişi kedi ve köpekleri kısırlaştırabiliyoruz. Kliniklerde, ameliyathane, hastanelerde rutin olarak yapılır. Ama steril ameliyat teknikleri gerektiren majör bir batın ameliyatıdır. Bu karın ameliyatıdır. Yani batını açtığımız her operasyon kadar önem verdiğimiz, kıymet verdiğimiz bir operasyon. Yani kısırlaşma deyip geçmiyoruz yani e, dişilerde. Erkeklerde de geçmiyoruz da dişi baya baya iş. Çünkü ciddi rahim iltihaplarından falan kurtarıyoruz çocuğu. Faydaları şöyle, kızgınlık dönemleri bir kere olmuyor. Çünkü erkeklerde bir kızgınlık dönemi yok. E, dolayısıyla bunu çok konuşmadık. E, erkekler, erkek milleti biliyorsun. Böyle bir dönemsel bir durum yok. Onlar her daim tetikte. Ama dişilerde yılda birkaç sefer mevsimsel poliöstrik kediler ve köpekler, kediler özellikle, pardon özür dilerim. Yani bu şu demek, güneşin doğması ve batması ile ilgili bir durum yani. Aldığı günlük güneş ışığı on iki saatten yukarıya çıktığı zaman kızgınlığa giriyor. Bu mevsimsel olmasının sebebi de bu. Bazı bölgelerde yılda üçü dördü görüyoruz. Bazı ben yani uzun zamandır bazı çocuklarda sıklıkla hiç neredeyse çıkmadan kızgınlığa girdiğini görüyoruz. Genelde bunun altında bir yumurtalık problemi, bir ovaryum kisti problemi falan çıkıyor. Onları hemen zaten kısırlaştırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu kızgınlık zamanlarından kurtuluyoruz. Birincisi bağırmalar, çağırmalar, gece uykularının uyumaması, çocuğun sürekli olarak rahatsız hissetmesi falan, bunlardan kurtuluyoruz bir. İkincisi piyometreyi konuşmuştuk e, ya da konuşacağız, emin değilim. Rahim enfeksiyonu, bu rahmin e, içinin böyle dev, devasa boyutlarda yani irinle dolu olduğunu düşünün. Bela bir hastalık. Bundan çok net kurtuluyoruz. E, yumurtalık, rahim kanseri, bazı cilt bozuklukları falan, bunlardan kurtulmuş oluyoruz. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar var. Yine evden kaçmalar var. E, istenmeyen gebelikler var. E, bu gebeliklerden doğan çocukların ne olacağı belli değil. Zaten yeterince fazla evsiz çocuk varken bir de bizim altı yedi tane yeni kedi sahibi olmamız biraz zorlayıcı olabilir. Meme bezi kanseri var. Memedeki problemlerden kurtulmak var. Yani velhasıl kadın doğum gibi bir külliyatı komple elemiş oluyorsunuz kısırlaştırdıktan sonra. Yine birkaç e, yıl, iki ila üç, üç buçuk yıl gibi bir ortalama ömürde bir artış görüyoruz. Haliyle kısırlaştırmak dişi kedilerde çok çok daha önemli. E, Çünkü az önce bahsettiğim hastalıkların sonuçları ölümcül olabilir. Dolayısıyla çocuk daha gençken, hemen altı aylıkken, yedi aylıkken yapalım demiyorum. bir, bir buçuk yaşındayken, iki yaşındayken kısırlaştırmayı yapmak lazım. Çok sıkça sorular soruluyor. Belki senin de sorun vardır ama ben şimdi birkaç tanesini yanıtlayayım <laughs> sen söylemeden. Bir kere etrafınızda kısırlaştırdıktan sonra kedim çok tembelleşti, çok şişmanladı falan diyenler var. Aslına bakarsanız bir miktar etkili ama tek nedeni kısırlaştırma değil. Biraz yaşla da ilgili bir durum. Obezite aşırı kalori alımından kaynaklanıyor.
Dolayısıyla kısırlaştırılmış kedilerin mamaları kısırlaştırılmış kedilere özel mamalar oluyor. Bunu böyle beslersek, doğru bir formülasyonla beslersek, doğru beslersek ve egzersizle kontrol altına alabiliyoruz kilosunu. İşte mizacı, kişiliği değişecek mi, zekası etkilenecek mi falan. Ya zaten kedilerin kişilikleri neredeyse bir yaşına kadar tam olarak gelişmiyor. Erken yaşta kısırlaştırdıktan sonra bir kişilik değişikliği olmuyor. Ama ilerleyen yaşlarda bazı davranış değişiklikleri görüş, görüyoruz. Yalnız bu davranış değişikliklerinden şikayetçi olmamamız lazım. Çünkü aslında kedi olgunlaştıkça zaten davranış değişiklikleri görüyoruz. Yani kedilerin hepsinin ayrı bir birey olduğunu ve bu arkadaşların ayrıca kendilerine ait bir kişiliklerinin, bir karakterlerinin olduğunu unutmamak lazım. Kısırlaştırma bir etken olabilir. Ev değişikliği de bir etken olabilir. Çok sevdiği bir koltuk vardır, onu evden göndermişsinizdir. O da bir etken olabilir karakterinin, davranışlarının değişmesinde. Dolayısıyla sadece kısırlaştırmayla ilgili bir durum değil bu. Kedimizin önce bir kere yavrulasını istiyoruz, yavrulaması gerekiyor e, diyebiliyorduk diye çok söyleyen oluyor, çok soran oluyor. Hayır, kedinizin bir sürü e, yavru kedi beslemesine izin verme hiçbir avantajı yok. Yani hiç ilgisi yok. E, bir kere bunu yaşasın dediğimiz şey kızgınlığı aslında. Yani ergenliğe girmesi. Biliyorsun bu dönemlerde ya, özellikle ergenlik kızgınlığında e, hiç salgılanmayan bazı hormonlar salgılanıyor. Hiç çalışmayan bazı organlar çalışıyor, yumurtalıklar gibi. Bu, bu organlar çalışıp kızgınlık geçtikten sonra kısırlaştırabiliriz. Çiftleşmesinin hiçbir e, anlamı, bir avantajı yok.
Evet hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim Ender'cim.
Hem bu konuyu da bizi aydınlattınız hem insanların merak ettiklerini de yanıtladınız.
Ya aslına bakarsan söylenecek daha çok şey var. Ya bu konuyu oturup böyle bir ikisini de birlikte erkek ve dişi kısırlaş, kısırlaştırma olayını e, çok fazla konuşabiliriz. Özellikle son zamanlarda e, üstüne konuşmak dahi istemediğimiz işte sokak hayvanları konuları falan var. E, o konuda birazcık böyle hem sinirliyiz, hem üzgünüz, hem de çok kızgınız. Temel sebep kısırlaştırma aslında. Çok uzun yıllardır ciddi bir politika izlenebilmiş olsaydı e, eğer, hepimizin hatası var. Bu tür problemleri yaşamayacaktık. Sadece dışarıdaki çocuklar için konuşmuyorum kısırlaştırma mevzusunda. Özellikle işte dedim ya az önce, kadın doğum gibi bir külliyatı komple elemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla kısırlaştırmalar önemli. Çocukların ortalama ömürlerinden tut da ileride yaşayabilecekleri bütün hastalıkları elemek anlamında kısırlaştıralım çocukları.
Evet hocam, dikkat edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Ender'cim.
Sağ olun hocam, görüşmek üzere.
Görüşürüz, geçmiş olsun.